Merhaba arkadaşlar. Küçüklerden önce doğan Tarçın annemizin yavruları bunlar. Efe ile Cesur. Bugün mamalarını dışarıda yiyorlar kapıda ama yoğurt vermek için biraz içeriye aldım, sevdim, okşadım. Minikler de dışarıda <laughs> merakla biz niye giremiyoruz diye bakıyorlar. Tabii onlar da büyüyene kadar içeridelerdi. Şimdi bahçede oturuyorlar, yiyorlar, içiyorlar. Bu da Tarçın'ın yine çocuğu Fındık. Fındık gel. Fındık gel. Fındık gel bakayım sen. Sen gel Fındık. Fındık gel. Gel anneciğim. Gel bakalım Fındık. Anneciğim sen annenin yanına git. <laughs> Onlar birazcık. Hadi bakalım. Hadi bakalım anneciğim. Onlar biraz yoğurt yesin. Hadi kapat gözleri. Kapat. Sonra, sonra Boncuk. Siz bahçede oturun. Bunlar üç kardeş. Cesur. O kuzum benim. Cesur, Efe. Bu da fındık kabuğu güzelimiz. Fındık. Hadi yiyin bakayım yoğurdunuz. Tamam. Boncuğumun kuzuları da burada. Siz yemeğinizi yediniz. Şimdi yoğurt vereceğim size de. Tamam bebeğim. Biraz dışarıda tabii hırlıyorlar birbirlerine. Ama yine de oyun oynamaya başladılar birlikte. Oy bakışlarını severim senin. O güzelim benim. Hayır, hayır. Hayır Cesur, sen abisin. Hayır Cesur. Sen abisin. Bak nasıl tatlı bakıyorlar bak. Hayır Cesur. Hadi yoğurdunuzu yiyin, dışarıya çıkartayım sizi. Efe, bakayım yavrum. Bakayım güzel gözlerine. O sürmeli gözlerine bakayım. Oh, tatlı yavrum benim. O benim güzel çocuğum bu. Gözlere bakın, gözlere. Oh, bebeğim. Bakayım Efe. Oğlum. O güzel gözlüm benim. Fındık. He, sen poz mu vereceksin? Hadi bakalım. Efe. Hadi biz benim efendim dışarı çıkacaksınız değil mi? Tüylerinin böyle dışı fındık kabuğunu andırdığı için fındık koydum bunun ismini. Bu çok ürkekti. Hiç gelmiyordu. Sonra alıştı yavaş yavaş. Cesur çok atak. Allah'ım sabahtan bir geldi kendini sevdirdi saatlerce. Mır mır mır. Efe. Hadi gelin bakayım. Çıkıyoruz artık dışarıya. Hadi. Birazcık dedim içeride yoğurt vereyim.
He.
Nasıl mutlu oldular.
Kapıdakilere bak. Kuzum benim. O güzel çocuklarım benim. Tamam, size de getireceğim şimdi yoğurt. Tamam yavrum. Boncuk biraz aksıyor ama yürüyor çok şükür. Toparladı. Heh. Bakayım, bakayım, bakayım. Hadi çıkın dışarıya siz şimdi. Haydi hoşçakalın.